Bugün P U B G oynuyoruz ve win almaya çalışacağız İnşallah. Ve şöyle bir şey de var. Bir zorluğumuz olacak. Her ad- öldürdüğüm adamdan sonra bir tuş bırakıyorum. Tamam mı? Bir adam öldürünce bırakıyorum. Ben adam öldürmemeye çalışacağım. Bir yerde duracağım. Saklanacağım. Bu sefer zombi tarafına gitmeyeceğim ilk önce.
Let's head to Stein.
Midstein'e gideceğim. Tamam mı?
Fight together. It is showtime.
Sonra aga
Let's head to here.
bir şey diyeceğim. Hmm. Win alırsam bana beş like atmanızı istiyorum sadece.
I got the triple elimination medal. I got the triple elimination medal.
Seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. YouTube kanalımda
Awesome.
YouTube kanalımın adını çok bilmiyorum ben de. Ama siz YouTube kanalımı bulursanız artık Deniz Keçe kanalında da benim babamın telefonundan video çektiğim videolar var. Oradan bakıp benim videolarıma da bakabilirsiniz. Size teşekkür ediyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Başlayalım o zaman. bir, iki, üç, let's go beyler. Beyler şimdi iniyoruz uçaktan. Bir dakika ne ara geçti? Beyler Midstein'e iniyoruz. Sonra zombilerin oraya gidebilirim belki. Giderim ya, giderim. Arkadaşlar şimdi ondan çok dikkatli olmalıyız. Şimdi bütün tuşları var bizde. Tamam. Oha lan, tekte M dört yüz on altı, oha üç x bir de üstüne. Bugün şanslıyım ha. D P bir de oha, şansa bak. Arkadaşlar bugün çok şanslıyız Allah. Şöyle iki x'imizi de aldık. Dürbün. P doksan'ımızı alalım. Arkadaşlar şimdi bütün lootları topladık. Şöyle eşya topluyoruz biraz. Loot falan topluyor ki. M yedi yüz falan aldım.
Muhammed. Heh. altı x evet. En sevdiğim dürbün ya. Allah adam var. Oğlum ya öldürdük. Benim leşim olacak. Benim leşim öldürmüş herhalde arkadaşım. Öldürmedim de lütfen arkadan sıktır. Arkadaşım. Öl lan. Öldü. Arkadaşlar. Birinci leşimizi aldık. Tamam. Bir, bir leşle başlayabiliriz. Güzel bir başlayış. Başlangıcımız güzel oldu. Paramız var mı? Paramız yirmi sekiz. M yirmi dört alacağım da ondan. Çok bir şey yok burada da yani. İki tane param daha olsa alacağım. M dört üç. M kaçtı? M yirmi dört fiyatına bakacağım. Adam mı vardı orada? Bir adam vardı. Oha ya adam. İki üç tane lazım. Daha para o da mı yok? Şu karşı yerden karşı taraftan inşallah çıkar. Çıkar şuradan. Ya para mı yok sadece? Bir para yok. Ne derim para yok. <laughs> Üç. Üç tane daha lazım ya. O mu yok yani? Üç tane mi yok? Üç tane para yok. Var mı? Yok. Varmış lan. Ha dört tane, bir tane fazla tam olsaydı keşke. Tam yeterdi. Ama markete uçup gidiyoruz. Abi adamlara. Arkadaşım burada. Gerçekmiş.
Oğlum ya. Niye inat diyorsun? Geri
Give up. Your teammates can still recall you.
zekalı. Mal. Mal. Yok dokuz oldu şarjım ya. iki dakikada bitiyor. Hmm. Hmm.
Evet arkadaşlar, da video çekmiyorum şimdilik.